Burada yine rezalet çıkacak. Hayır, bundan sonrası tamamen rezillik. Daha oralara götürdüklerine göre gizlenir saklanır bir hali kalmadı bu durumun.
Reşat da gitti mi İzmir'e?
Yok, sadece Münir.
Bak şimdiden söyleyeyim. Eğer dava açıldıysa benim oğlumu o adi herif savunmayacak.
Şemsi Allah aşkına. Şimdi bunları konuşmanın sırası mı?
Ben avukat tutarım.
Tamam. Ama önce İzmir'de ne olacak onu bir bekleyelim. Belki hiç dava açılmayacak.
Gene o. Ben gidiyorum. Reşat'la bir gidelim oraya. Ne diyeceğini o düşünsün. Görüşürüz.
Ara lütfen.
Tamam.
Açmıyor. Ya hiçbiri açmıyor. Ne oldu bunlara?
Şirketi aradın mı?
Ya sekreter toplantıda olduklarını söyledi ama Perihan anne hastanedeydi. Leman Hanım'ın da telefonu kapalı.
Yarın çıkacak röportajı yollamışlar. Baksana şuna. Çok iyi olmuş.
Ya birinden biri mutlaka cevap verirdi. Bir şey mi oldu acaba?
Aman Meltem, toplantıdalarmış işte. Ne söyleyecektin ki?
Ya babam gelmeden gelsin diyecektim Selim'e. Bir de masada bekletmesinler adamı.
Ay kızım işi bitince gelir çocuk. Ver bakayım şunu. Önce ben okuyayım.
Ay. Ay ne olur ne olmaz diye Kerim'e bir çanta hazırlayayım dedim.
Ben uçak saatlerine baktım. Yarın sabah yedi uçağıyla gidiyorum Sabiha Gökçen'den. Hayır, zaten şimdi gitmenin bir faydası da yok ki. Değil mi? Yani hemen onları savcının karşısına çıkaracak halleri yok. Direkt savcılığa giderim. Artık hangi savcılıksa.
Abla ben korkuyorum.
Sakın korkma. Artık hiçbir şeyden korkma Fatmagül. Daha ilk baştan olması gereken şeyler oluyor. Sakın vazgeçme.
Artık avukatımız da yok.
Olacak. Nasıl olsa bulacağız birini. Hele bir yarını görelim, ondan sonra buluruz nasıl olsa. Sen haklı durumdasın. Onun için hiç çekinme.
Peki Kerim?
Onu diyorum ya. Hele yarını bir görelim. Ondan sonra düşünürüz. Ah ah.
Gene infilak ettik. <laughs> Komaya girmeyi bile unutmuş.
Beş yıl sonra neden yaptın Kadir? Sakın Yeşim'in arkasına sığınma.
Çekmecedeki mektupları okudum. Ayrı kaldığımız günlerde eve dönmem için yazdıklarını. Ben onu çok üzdüm Ömer, çok.
Sonra hep yanında oldun ama.
Hastalığını öğrendikten sonra.
Bak Kadir, kendini suçlamak en kolayı. Kaçıp gitmek, şişelerin arkasına saklanmak. Sen bilirsin. Bundan sonraki hayatına kendin karar vereceksin. Ya böyle bir adam olacaksın, kendine acımaktan başka hiçbir amacı olmayan bir adam. Ya da kendini unutacaksın. İçkiyle değil tabii. Hayatla, işinle.
Benim bugün İzmir'e gitmem lazımdı.
Ya
E, ofise geleceklerdi.
ofise geldiler. Fatmagül müydü kızın adı? Sakın sakın dur dur. Ne yapıyorsun? Bu gece buradasın.
Ömer, ne olur ara onları. Bak yarı yolda bırakmak istemiyorum. Hatta hatta bu davayı sen al.
Hayır, bu senin davan. Ben karışmam. Başladığın işi bitir Kadir.
Of.
Fatmagül bak. Doktorun adı, adresi burada. On dördünde randevun.
Artık çekineceğim bir şey de kalmadı. Anlatırsın doktora her şeyi. O dilin de çözüldü zaten.
İnşallah bulabilirim adresi.
Yalnız gitme, abinle gidersin.
Ya hakikaten o çok iyi bilir yolları. Ben götürürüm seni.
Bir taksiyle gider gelirsin. Abinle git. Bence.
Gel gel kayıkçı, yavaş yavaş kıyıdan geç göreyim güzel yüzünü. Söyle beni sevdiğini.
Kim o? Mustafa?
Açar mısın?
Açsana kızım şu kapıyı.
Mustafa evde yok.
Onun için geldik zaten.
Şimdi gelir ama.
Biz seninle konuşacağız. Halide. Oturabilir miyiz?
Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.